Selamlar herkese. Çok lezzetli ve aynı zamanda kısa sürede hazırlanan bir tantuni yapıyoruz. Kurban Bayramı'nda kavurmayı biraz fazla yapmıştım. Artanını da derin dondurucuda saklıyordum. Yaklaşık yarım kilogramlık kavrulmuş etten bir tantuni hazırlayayım dedim ve hazırlarken de sizler için çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi efendim soğanımı bir güzel verdiğim ölçülerde kavuruyorum. Üzerine bir mis gibi köy biberini doğradım. İncecik incecik. Soğanım da ince olacak, biberim de. Sonra salçasını verdim ve arkasından onu da bir tık böyle kavurduktan sonra etlerimi verdim. Eğer kavurmanız yoksa açıklama kısmında nasıl yapıldığını söyleyeceğim. Şimdi burada bu etler de iyice bir döndükten sonra ortasını açıyorum ve içerisine zeytinyağını veriyorum, baharatlarını veriyorum ve küp küp doğranmış domatesi veriyorum. Burada bunları iyice bir karıştırıyorum. Yalnız arkadaşlar bu çok pişmeyecek. İçerisine de toplamda 1 çay bardağı su ilave ettim ama lütfen kontrollü ilave edin. Bunu bir taşım kaynatıyorum çünkü zaten etlerim pişmişti. Bunun bu kısmı önemli. Biraz sulu bırakmak gerekiyor. Hani böyle lavaşı batır, ha geldi görüntüsü. Lavaşı batırıyoruz ya, oradaki suyun o lavaşı beslemesi gerekiyor. Şimdi bir güzel lavaşımı batırdım. Üzerine arzu ettiğiniz kadar etinizi koyuyorsunuz. Bunu sade olarak da dürüm yapabilirsiniz. Ama ben içerisine söğüş doğradım. Orada da köy biberlerim var, domateslerim var. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi hem çok basit, eğer kavrulmuş etiniz varsa çok basit, hem de çok lezzetli oluyor. Bunu da böyle ortadan bölüp bu şekilde servis edebilirsiniz. Yanına da mis gibi bir ayran yaptım. Ben dürümle ayranı daha çok yakıştırıyorum. Onun için ayran tercih ettim. Yanına da minnak minnak doğranmış domateslerinden, biberlerinden şöyle koyuyorsunuz ve bu şekilde servis ediyorsunuz. İnanın ki çok basit, çok lezzetli bir yemek türü oluyor. Herkesin çok beğendiği tarifimi umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdiden yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun efendim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.